Selamlar herkese. Assassin's Creed Mirage'a aralığın başında yeni New Game Plus modu gelecek ve aynı zamanda herhangi bir zorluk içerisinde burada en kolay da olabilir, en zor da olabilir. Bir kere öldüğünüz zaman oyunu tamamen bitirecek ve baştan başlayacak bir mod üzerinde de yeni bir güncelleme çalışması başlamış. O da Aralık'ta da gelecekmiş diye duydum. Yanlış olmasın. Bu bilgiyi de vermek istiyorum sizlere. Şimdi bu New Game Plus hakkında aslında video yapmayacaktım ama internette gördüğüm bir yorum üzerine bu videoyu çekme kararı aldım. Şimdi Assassin's Creed Valhalla iki bin yirmi yılında çıkmıştı ve şu ana kadar belki de Assassin's Creed serisinin en fazla yatırım yapılan ya da post content dediğimiz ana hikaye ve oyun yayınlandıktan sonra ekstra D L C'leri olur, ekstra güncellemeleri olur, kıyafetlerdir, yeni modellerdir, şudur budur her şeyi sağlamıştı ve çok fazla bu oyuna gelmişti. Yani demem odur ki hala destek alıyor Valhalla bu arada. Yani destek alıyor dediğimde işte geçen sene ne kadar destek alıyordu, hala içerik geliyor, onu demeye çalışıyorum ve oyun içerisinde hala çok fazla hala kelimesini kullandım ama New Game Plus modu yok ve geleceğiyle alakalı hiçbir şey bilmiyoruz. Yani gelmeyeceğini düşünüyorum ben bu saatten sonra. Oyuna destek kesildi kesilecek. Seneye kod adı Red gelecek. İlerleyen zamanlarda Assassin's Creed serisinin belki de Valhalla'sı olabilir, destek bakımından söylüyorum bu arada. Uzun süreler destek alacak bir oyun yapmaya çalışıyorlar. Uzun süredir. Yani bu işler çok karışık olduğu için bazı kelimeleri tekrar etmek zorunda kalabiliyorum. Çünkü Ubisoft içerisinden işte on tane Assassin's Creed oyunu planlanıyor. Bunlar hakkında sızıntıları kendi yapıyorlar büyük ihtimalle. Az çok sızıntı var. Çünkü sızıntının kaynağı tamam Ubisoft'a yakın bir yer ve aynı zamanda böyle büyük bir sızıntı yok. Hikayedeki karakterin, ana hikayedeki karakterin yani arka hikayesi sızıyor. Tesadüfe bakın şimdi. Oraya farklı videolar içerisinde geçmiştim. Oraya gidebilirsiniz ama şimdi Valhalla'ya New Game Plus modu gelmedi. Mirage'e iki ay üç ay içerisinde giriyor ki PlayStation beşteki Mirage oyuncuların yüzde altmış beşi oyunu oynamış ve sonrasında bir defa daha açmamış. Yani bir kere oynamış, kapatmış oyunu. Uzun süredir de oyuncu sayıları zaten düşükmüş Mirage içerisinde çıktıktan sonraki ilk iki haftayı saymazsak. Yani ne bekliyorlar zaten? Bir ara oyun üstüne de hikayeli oyunlarda bir online oyun gibi sürekli oyuncu olmasını beklememek lazım değil mi? İçinizde G T A gibi, G T A Online gibi ki orada da online kısmı geliyor. Sürekli bir şey getiren oyun olmayınca niye oynayasınız oyunu, değil mi? Yani Ubisoft'un son zamanlardaki açıklamaları ya da en azından haberleri biraz beni şaşırtıyor ki zaten aranızdan bu videoyu izleyenlerden bazılarının şaşırmayacağını düşünüyorum bu açıklamalara. Açıklamalar ve bilgi bu şekildeydi. Yeniden tekrarlayalım. Assassin's Creed Mirage'a Aralık başına bir güncelleme gelecek. Güncelleme içerisinde New Game Plus modu oyuna eklenecek ve aynı zamanda herhangi bir zorluk içerisinde bir defa öldüğünüz zaman oyunu baştan başlatacak bir modda gelecekmiş Aralık içerisinde. Haberler bu şekilde. Yorumlar kısmına düşüncenizi belli edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.